Ben Niyazi Koçak, film yönetmeniyim.
İşte bu Niyazi. Niyazi sinema televizyon bölümündeki ilk projesini çekiyor.
Ya şimdi size okulda bunu öğretiyorlar. Sen okulda öğrendiğini yapıyorsun. Ben bunu istemiyorum. Biraz daha hayattan örnek, gerçek kat yani.
Şey görmedim ya, yılların oyuncusuyum. Her gün setteyim. Herif süpürge videosu çekip buralara geldi. Bir de gelmiş bana gerçeklikten, sanattan bahsediyor.
Ben bunu istemiyorum. Ben orada hani senden bir gerçek hayat payı ver orada hani. İsim istedik biz çünkü neden izleyici onu vereceğiz? Ya bunun kan almama, kan da ödül almama ihtimali.
Bu gerizekalı zannediyor ki çektiği süpürge videolarıyla Cannes Film Festivali'ne falan gidip ödül alacak enayi.
Yani Niyazi kendi böyle yönetmen yönetme havalarına girdi bir anda. Ben anlamadım.
Filmin ismi Bir Zamanlar İstanbul'da.
Ya kanka, ben de biliyorum kamerayı. Aynı kamerayı kullanıyoruz zaten.
İstanbul'da bir hikayeyi anlatıyoruz. İsminden de anlayacağınız üzere.
Ya alan derinliğini bilmiyor. Telefonla çeksem daha iyi.
Payı ver orada hani. Bir kamerayı ben başlattığım zaman